Türk İslam Birliği, ırk üstünlüğüne dayalı bir birlik olmayacaktır. İslam'da ırk üstünlüğü inancı yoktur. Allah ırkçılığı haram kılmıştır. Kur'an'a göre üstünlük sadece takvayladır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah katında sizin en üstün kerim olanınız, ırk ya da soyca değil, takvaca en ileride olanınızdır. Dolayısıyla Türk İslam Birliği denildiğinde de Türk milleti ırk olarak üstündür. Onların üstünlüğüne tabi olunarak bir birlik oluşacak anlamı asla kastedilmemektedir. Türk İslam Birliği'nin manası bu birliğin öncüsünün Türkiye olduğu gerçeğini ifade etmektir. Türkiye'nin liderliği tüm Türk ve Müslüman ülkeleri tarafından da gönülden kabul edilmekte ve istenmektedir. Bunun temelinde hem Türkiye'nin tarihi tecrübesi hem de Türk milletinin sayısız olayla ispatlanmış olan güzel ahlakıdır. Yani bunun özünde biz lider olalım, diğerleri bize tabi olsun veya biz üstünüz, diğer ırklar bize tabi olmalıdır gibi akıl ve mantık dışı, üstelik Kur'an ahlakına da hiç uygun olmayan bir düşünce yoktur. Yapılacak olan liderlik de aslında bir hadimlik, hizmetçiliğe talip olma, koruma, kollama için çileye ve sorumluluğa talip olma işidir. Bir tür abilik vasfıdır.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Türkler geliyor. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Türkler geliyor.
Türk milletinin bu tarihi sorumluluğu yerine getirecek olmasının en önemli delillerinden biri ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ahir zamanda İstanbul'a ve Türkiye'ye özellikle dikkat çekiliyor olmasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde haber verildiği üzere Hz. Mehdi aleyhisselam İstanbul'da faaliyet gösterecek, dağınık olan Türk devletlerini birleştirerek Türk İslam Birliği'ni tesis edecek ve yanında kutsal emanetlerle birlikte ortaya çıkacaktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam İstanbul'u manen fethedecek. Hazreti İbn Amr'dan rivayet edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ey ümmet! Altı şey vardır ki onlar olmadan kıyamet kopmaz. Altıncısı Medine'nin fethi. Denildi ki, hangi Medine, hangi şehir? Buyurdu ki, Konstantiniye, İstanbul. Bu, Konstantiniye'nin Hazreti Mehdi Aleyhisselam tarafından yapılacak fethidir. Hadiste Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'u manen fethedecek olması, İslam aleminin önderliğinin yani manevi liderliğinin Türkiye'de olacağını göstermektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Türkler arasında hizmet verecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Rum'dan yani Türklerden, çünkü eskiden Türkiye'ye Diyar-ı Rum deniliyordu, ayrılmayacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam dağınık olan Türk devletlerini birleştirecek.
Ve köşe bucakta benim oğluma Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a yardım edecek dağınık olan Türk bayrakları zuhur edecek. O yılda kırmızı bayrağın ve sonra yeşil bayrağın sahibi olan oğlum Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gaybeti ilan olunacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanında kutsal emanetler olacak.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde haber verildiğine göre Hz. Mehdi aleyhisselam önce Türk bayrağıyla Türkiye'den çıkacak, daha sonra da yeşil bayrak sahibi olan İslam ülkelerinde manen hakim olacaktır. Türk İslam Birliği'nin oluşmasına vesile olacak ve bu birliğin manevi liderliğini üstlenecektir. Ahir zaman olaylarının gerçekleştiği yerle ilgili rivayetlerin ortak noktası bu olayların hep en son hilafet merkezinde gerçekleştiğidir. Bilindiği gibi son hilafet merkezi İstanbul'dur. Halifelik bu yüzyılın başlarında resmi olarak kaldırılmıştır ve o günden bu yana dünya üzerinde başka hiçbir yere de taşınmamıştır. Sonuç olarak halen bu manevi ünvanı koruyan tek şehir İstanbul'dur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki sancağı, kılıcı ve gömleği ile diğer mukaddes emanetler İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda muhafaza edilmektedir. Mehdi aleyhisselam da bu emanetlerle birlikte zuhur edecek, yani İstanbul'da olacaktır.
Abdullah bin Şurefe'den rivayet edildi ki, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın beraberinde süslenmiş bir halde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağı olacaktır. Hazreti Mehdi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağıyla çıkacaktır. O bayrak dikilmemiştir. Siyah ve dört köşelidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra hiç açılmamış olup ancak Hazreti Mehdi aleyhisselam tarafından açılacaktır. Türkiye'nin önderliğinde kurulacak olan Türk İslam Birliği, yeryüzünün bambaşka bir güzelliğe bürünmesine, çok güçlü ve köklü bir medeniyetin inşa edilmesine vesile olacaktır. Bu birlikte hiçbir ırk bir diğerine üstün olmayacaktır. Bu birlik, demokrasinin, insan haklarının, eşitliğin ve özgürlüğün en güzel örneğinin yaşandığı bir birlik olacaktır. Ve Allah'ın izniyle Türk İslam Birliği muhakkak kurulacaktır.